Diyarbakır Toyota Plaza Kardelen Bayisi'nden herkese selamlar. Bugün sizlere dünyanın en çok satan sedan aracı Toyota Corolla 1.5 Flame X-Pack aracımızı tanıtacağım. Aracın ön tasarımında LED gündüz yanan farlar, ön üst ızgara ile krom detaylar bulunmaktadır. Ayrıca LED ön sis farları, refakatçi aydınlatma sistemi ve yağmur sensörü bulunmaktadır. Akıllı giriş sistemi. Aracın arka tasarımında LED stop lambaları, geri görüş kamerası ve 471 litre bagaj hacmine sahip olup içerisinde lastik tamir kiti bulunmaktadır. Aracımızın iç tasarımına gelirsek kumaş kaplama koltuklar, deri direksiyon simidi, üzerinde saten krom detaylar mevcut. Direksiyondan kumanda sistemi ile telefon ve müzik bağlantısı ve aynı zamanda Toyota Safety Sense ayarlamalarınızı yapabilmektesiniz. Bunun dışında 7 inç renkli TFT dijital gösterge paneli, dijital klima çift yönlü olup 8 inç double touch multimedya sistemi, kablosuz şarj ünitesi, USB girişi, elektronik park freni, brake hold sistemi dediğimiz frende tutma sistemi mevcuttur. Otomatik açılır kapanır elektrikli sunroofumuz bulunmakta. Aracımız 1.5 motor hacmine sahip olup 123 beygir ve 153 tork gücüne sahiptir. Toyota Corolla 1.5 Flame X-Pack aracımızı daha yakından görmek ve incelemek isterseniz Diyarbakır Toyota Plaza Kardelen bayimizi ziyaret edebilir. Aşağıda yer alan sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edip araç tanıtımı ve her türlü kampanyaya hızlıca ulaşabilirsiniz. Kardelen Otomotiv ailesi olarak hepinize sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.